Selamünaleyküm arkadaşlar. Korsanı soruyordunuz. <laughs> Korsan yine kızandı arkadaşlar ve kızanın başında dürzü. <laughs> Vallahi Allah. Şöylece. Yine eski, yo o eski değil. Bu taraftaki eski, öndeki yeni dişi. Yine kızanın başını götürüyor. Dürzü. Korsan bakın benden gaz alıyor arkadaşlar. Yani biliyor ya şu ite nasıl hırlıyor. Bak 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 nasıl yalakalık yapıyor, bakın bakın bakın. Tam dürzü lan bu. Vallahi tam dürzü lan. Korsan babuş. Ah dürzü ah. <coughs> Şu da adı neydi bunu, ne diyorduk buna la, bir şey diyorduk ya. Unuttum onu. Vay zibidiler vay. Vay dürzü vay. Korsan nerede nerede diyordunuz. Korsan nerede olabilir arkadaşlar? Korsan dişlerin peşinde. Çapkınlık peşinde. <laughs> Dürzü. Ha şimdi senin ismini buldum bak, Johnny. Johnny. Dürzü Johnny. Senin ismini buldum şimdi. Şöyle yoldan geçiyordum arkadaşlar, gördüm. Dedim bir çekim yapayım, korsanı göstereyim. Soran arkadaşlarımız var diye. O değil arkadaşlar, bakın. Şu korsanın eski dişisi, o da yanında geziyor. <laughs> Yeni kızara gelmiş dişi, bütün dişileri dürzü aynı bizim bozo gibi hepsini çalıyor la. Vay zibidi vay. Sen ne diyorsun lan? Bu da benden yardım mı istiyor, ne oluyor? Korsan al diyor lan, ben gideyim diyor. Korsan oğlum. Sen ne diyorsun oğlum, ben ne yapabilirim? Ben karışamam o işe. Ha? Gideceğin, erkekliğin varsa alacaksın. <laughs> Yoksam sıranı bekleyeceğim. Ya? Bu işler böyle.
Bak. Bu çeniliyor ya, o da. Dişi de ne acaba diye geliyor. Bak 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 bak. Git lan dürzü. Git lan. Ha babuşlar. Vay zibidiler vay. O da bak dişiye de kızıyor arkadaş. Eski dişiye de kızıyor. <laughs> Johnny vallahi ben bir şey yapamam oğlum. Adam hak etmiş, kazanmış. Git sen de hak et. <laughs> Allah Allah. Vallahi resmen benden yardım istiyor arkadaşlar. Bir şey yap diyor. <laughs> Tamam dürdü lan bu. Eski dişiyle şu yeni dişi ne kadar benziyorlar. Biraz şunun yüzü kara da onunki biraz daha beyaz. Acayip benziyorlar lan. Allah Allah. Şey bizim hançerle bozo yaralı olmasaydı kızana getirirdim arkadaşlar da şu anda biliyorsunuz birinin ayağında sıkıntı var, birinin de gözünde sıkıntı var. O yüzden getirmemiz iyi olmaz. Korsan. Aha. Yaşın böyle geçiyor lan kızların peşine. Dur. Dişinin gözleri çok güzelmiş arkadaşlar maşallah. Tamam lan Johnny. Neyse arkadaşlar, böyle bir korsanı soran arkadaşlarımız vardı. Bir göstereyim dedim. Korsan tabii ki dediğim gibi kızanın peşinde devam ediyor. Korsan çekil oğlum, çekil lan. Heh. Korsan bu şekilde de yaşlanır gider. Bakın şimdi öbürü yaklaştı arkadaşlar. Erkek korsan işedikten sonra onun yanına gidecek. Bak şimdi. O da iyi dikleniyor ama ha. <laughs> Ama korsan vermiyor. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.